Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda bu şekilde bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan tamamen ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi, noktada olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde bir altlığımız var. İki dilimden oluşan böyle bir yaprak oluşturdum. Bir de bu şekilde bir çiçeğim var. Bunları daha önceki videolarımda yapılışlarını paylaşmıştım. Benden nasıl havlu kenarına uygulanacağı istendiği için onu göstermek istedim arkadaşlar bu videomda. Şu çiçeğimi sadece anlatayım size. Diğer videoda yaptığımda petekler arasında ikişer zincir, dönüşlerde üç zincir çekmiştim. Bu çiçeğimde petekler arasında üç zincir, dönüşlerde dört zincir çektim. Başka bir fark yok arkadaşlar. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakarsınız. Arkadaşlar yaprağımı bu şekilde diktim. Daha sonra da çiçeğimi de böyle ortasına dikeceğim. Bu şekilde bir uygulama yapacağım. Evet arkadaşlar bu şekilde de yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.